Bölüm nasıl geçilir onu göstereceğim. Buradan delikten bakamıyoruz zaten. Bakın size bir bug göstereyim mi? Bak. Aç dolabı. Bunu buraya koy. Lan! Koy bunu buraya. Bunu, bunu al. Şuraya koy. Bak şimdi. Hop. Gel lan buraya. Şöyle attık. Bunu da atalım. Bunu da atalım. Buraya atalım. Lan! Lan lan. Gel buraya. Buraya. Bardak da koyalım. Bakın neymiş elma. Elma yiyebiliyor muyuz? Deneyeyim mi? Bir şekilde yiyorduk lan biz bu elmaları. Neyse. Burayı öyle kapatalım. Ee, bir kişi girince canlı yayına devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bir kişi olduk. Üçüncü bölüm nasıl geçilir onu anlatıyoruz bu sefer. Ee, şöyle bir mektup gelecek biraz bekleyince. Biraz bekleyin, şu kapıdan bir mektup gelecek. Sonra mektubu alıyoruz. Animasyonlara geçeceğim. Animasyonları siz izleyebilirsiniz. Ben geçeceğim. Geç geç geç. Ee, şimdi bakın burada e, arabanın bagajından mavi anahtarı. Ya ben şunu bir türlü tutturamıyorum. Lan. Birazcık böyle. Oh tamam. Aldık mavi anahtarı. Açıyoruz. Açtık. Ve kapıyı açıyoruz bak. Fırlatamadım. Sonra buradan hızlıca telefonu açıyoruz. Hello neighbor. Bak şimdi. Buraya geçiyoruz hızlıca. Şimdi ilk önce burada hemen şurayı bir açın. Buradan iki tane kutu. Tamam mı? İki kutu alıyorsunuz. Arkadaşlar e, konumuz... Oha! Bu kadar dolandırıcılık olamaz.
Neye takıldım lan ben? Neyse. Arkadaşlar şimdi buradan hemen ilk önce şöyle ilk olarak buradan şöyle ben şuradan eğileyim. Yok ya da eğileyim, bana ne görürse görsün. Şuraya atıyoruz şöyle bir kutu. Bir kutu daha atamadık. Bir kutu daha. Lan! Bir kutu daha koy. Şimdi sonra bakın. Şunu açıyoruz. Sonra hızlıca koş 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 koş. Nerede o? Aa geldi. Gel. Gel lan gel. Hello. Bak. Bunu şuna fırlatıyoruz. Koş koş koş. Sonra hemen basıyoruz şöyle. Bas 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 bas. Döndük. Çıkıyoruz yukarı. Tamam. Şimdi buradan yukarı çıktığımız zaman açıyoruz burayı da. Sonra şuradan in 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 in. Bak. Treni daha çalıştırmadığımız için hop şöyle iniyoruz buraya. Buna camı kırıyoruz. Lan! Cam kırılmıyor. Heh. Lan düşme. Oh. Aa, buraya indiğiniz zaman bir daha buraya çıkamıyorsunuz. O yüzden buraya çıkın. Sonra bak. Bu açılmayacak. Şuradan bir tane kutuyu alın. Şöyle full çekince atın şöyle. Bak sonra uçta bir tane daha kutu kalacak. Kutunun bir parçası gelmiyor. Lan lan lan. Aha aldım. Vallahi aldım. Gönder şunu da. Tamam. Ee, o zaman biz sizce şeyi durdurmayı deneyelim. Oluyor bu. Tamam. Bunun jeneratörünü hızlıca bakın. Şuradaki resmi buraya yapmanız lazım. Şu kaykayı böyle. Bazen koyulmuyor, ben de gıcık oluyorum. Bunu buraya. Bunu ben resmi zaten bildiğim için bunu buraya. Ee, şapka buraya uçmuş. Şapkayı buraya. Şöyle atalım. Gel lan buraya. Şöyle bırakalım şapkayı da. Bakalım nasılmış. Öyleymiş zaten. Tamam. Ee, el fenerini alıp. Bak en gıcık yer burası. Bak burada iki göz bize bakıyor. Bak en gıcık yer şura bakın. Nere? Hop. Nere diyeceksiniz bak. En gıcık olduğum yere gel. Gel. Bak. Ben şuraya bir çıkamadım şuraya. Neyle çıkayım? Şu kutuyu alayım çıkayım oraya. Hop.
Ah, bir kutuyla çıkılmıyor. Ver lan bir tane daha. Tamam, çıkılır artık yani. Aynen, çıkabiliyorsun. Hop şuraya, şuraya atlayacağız. Bak bu el fenerini şuraya koymanız. Aa vallahi koydum. Tekte koydum. En gıcık olduğum şeyi tekte yaptım. Çok güzel. Bunları şöyle aşağı yollayalım. Düşmesinler sakın. Tamam, düşmediler. Ee, şu dartları da şuraya atalım. Tam şuradan vurabilir miyiz acaba? Oha! Şuraya atsak. Arkadaşlar bu arada iki kişi olduk. Konumuz şey, Hello Neighbor'ı bitirmek. Ay, Hello Neighbor üçüncü bölüm nasıl geçilir? Yayın daha yeni başladı. Korkmayın daha. Geç kaldım diye. Ee, kutu kutu kutu. Tamam. İki kutuyla hop atladık buraya. Bunu şuraya koyduk. Buradan böyle çıktık buraya. Çıkamadık. Çık. Çıkamadık. Oha! Ana! Yanlışlıkla çok iyi bir yere geldik. Oğlum yanlışlıkla nereye düştük lan? Neyse. Mıknatısı alalım. İşimize yarar. Çekelim bunu. Alalım bunu. Şimdi açalım burayı. Burayı da. Bak buraya ilk gelişimiz. Buradan bir çıkalım ilk önce. Yine aynı yere. Ya hiçbir şey yapamadan hemen gittik. Oo, ne oluyor? Buradan çıkmış en son. Kapı kapalı olduğu için. Oh, cam hala şey değil. Lan lan lan. Oha! Lan! Oh, takılıp öle ölebilirdim bu arada. sekiz, sekiz, sekiz. Bak. Dur lan, envanter dolmuş. Şuradan açabilir miyiz burayı? Ee, neyi atabiliriz? Mankeni şu aşağı bırakalım. Git sen oraya. Tamam, sen orada dur. Oraya ses olduğu için şimdi hello oraya gider. Hangi yılda doğdun? Dımrat Fans.
Lan yanlışlıkla şemsiye attım. Neyse. İki tane alıp şöyle. Şunu at. Tamam. Bunu atsak şöyle. Şöyle bıraksak bunu da. Tamam. beş Şubat benimki de. Hop şurayı. Bak şimdi. Şöyle şöyle. Kutu alalım. Bak ben bunu tekte fırlatırım bu arada. Tekte fırlatırım diyenler bir yazsın. Tekte fırlatabilir miyim? Diyenler yazsın. İlk önce şunu bir kıralım. Dur. Lan! Lan! Yanlışlıkla başka bir yere geldik. Neyse. Aç. Aç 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 aç. Sandalyeyi al. Aşağı at. Oo, Malemba. Girdik. Bak buraya yapmanız gerekendir. Bak mankenler sizi görünce şöyle eğileceksiniz. Çok kolay. Bak alacaklarınız şunlar bak. Bakın şimdi. Bir tane cips alacaksınız. Ee, bir tane şundan. Tamam mı? Başka bir tane de şundan. Lan yeter ya, kovalamayın artık. Şurada vardı bir tane de. Bir de şu ikisi. Ama şimdi alamıyoruz. Kaç kaç kaç. Hello neighbor. Ah, illa zıplayıp mı koymam lazım? <gasps> Lan yeter. Lan lan. Lan eğilim ya. Oh. Az daha yakalanıyordum. Lan lan lan. Efendim. Beni konuşturmayın şu anda. Şunları koymaya çalışıyorum. Ha, şimdi söyle efendim. Lan! Geri gittim. Neyse. Bir de şu, şunu alacaksınız. Lan yürü git be. Hemen beni görüyor oradan. Çık git çık git la. Görün başka görmez. Şunu içine attığım gibi. Aha. Evet. Eskiden almıştım bu oyunların hepsini. Şöyle çevirelim bunu. Her bastığımda şöyle eğileceğiz. Sonra buna basacağız. Tamam dur. Şöyle yapalım. Neredesin? Şuradaymış, tamam. Ay yeter. Görme beni. Geliyor mu? Gelmiyor.
Ne PES iki bin yirmi dörtte mi? Geç lan. Lan geç. Oha. Lan görmedi sandım be. Yakalandık. Hızlıca koş koş koş. Sadece onu itmek kaldı. Gel. Gördü la. Ha, kim görüyor? Ana! Sıkışmış ya. Havada kalmış. Kutuların üstünde. Nasıl çıkmayı becerdiyse. Ya almadınız değil mi? bir, iki, üç, dört, beş tamam. Almamışlar mı? Almamışlar. Yok ya, PES iki bin yirmi dört ücretsiz veriliyor. Sen de alabilirsin. PES iki bin yirmi dört ücretsiz veriliyor. Alınca alabilirsin. Hello Neighbor paralı ama Hello Neighbor iki de var bende. bir de var. Tamam. Bunları aldık mı? Doğru. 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 Tamam. Geçtik. Buraya geçtik. Çık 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 çık. Tamam. Bu bölümü geçtik. Arkadaşlar silah falan almak istiyorsanız onu göstereceğim şimdi size. Lan ne oluyor? Heh. Şemsiyem nerede? Neden mi ya? Bence güzel oyun. Bak şu pastayı alalım. Burada eskiden maymuncuk vardı beta'dayken. Hello Neighbor beta. Ee, pastayı bırakıp gelebilir miyim? Gelemem. Oynarım biraz sonra, dur. Atla. Bizden kaçmaz. Hello Neighbor. Bak bunların, bak şöyle. Bunları çekebiliyoruz aslında. Lan. Lan. Böyle mi yapıyorduk diğer taraflı mı? Lan dur ya. Yapmayın. Lan yapmayın.
Lan iki saatte bir atlayamadın ya. Heh, tamam yanmıyor galiba. Ne bileyim ben de anlamadım. Yanıyor mu yanmıyor mu? Bak. Kamera koymuş mudur? Koymamış. Aç. Onun anahtarı var değil mi bizde? Aynen. Hala atmamışız. Tamam artık buraya böyle girebiliyoruz. Keçimizi de şuradan fırlatalım. Tamam. Şimdi tek yapmanız gereken şey şu camı kırıp of buradan çıkıp sonra buraya atlamak. Lan! Oh düşüyordum. Ama buranın kapısı açılmayacak. Ee, şöyle ya çok kolay. Kanalım varsa e, PlayStation'a bağlı, bağlıysa açabiliyorsun. Şeye basıp şehire basıp şehir diye bir şey, tuş var. Ona basıyorsun. Canlı yayına tıklıyorsun. Başlığı falan giriyorsun, açıyorsun direkt. Neredesin lan? İlk yakalanışımız oldu şimdi. Bak. Şuradan gitmemiz lazım bizim. Varsa iyidir. O bahçede. Görme beni. Oo, görmedi, görmedi, görmedi. O zaman hop. Hop. Şu tabloyu açıyorduk galiba. Ne lan nerede? Aha da buradaymış. Hadi bakayım. Böyle sökülür. Açtık. Bakın. Burayı böyle bırakıyoruz. Burayı böyle bırakıyoruz. Açalım buraları. Şimdi bak. Bir tane bug var. Tamam mı? Bug'la alabiliyorsun. Şu ayakkabıyla yaparız bence bu işi. Lan! Nereye gitti? Lan duvarın içine girdi. O zaman sandalyeyle olur. Oha bu da duvarın içine girdi. E neyle yapacağız? Ya görünmez oldum ama tipine bak. O gece en azından göremez. Tabloya mı çıkacağını tutuyor. İlk açtığımda hemen çıkacaksın zaten. Lan bir yürü git ya. Şöyle geçeriz. Evet, açabiliyoruz babamın telefonundan. Kırıp şöyle git. Git yukarı çık çık. Çık, çık. Nerede o saat? Saat nerede? Burada.
Ses yok. Görünmezim. Görünmezim. Beni göremez. Beni göremez. Arkadaşlar canlı yayında şıhare diye bir tane tuş var ya. Sıhare diye yazılıyor. Aha açtım. Vallahi açtım. Billahi açtım. Ha geliyor. Çık ya. Geliyor sürekli. Bıyıklı mıdır nedir? Bıyıksız mıdır? Ay yukarı tuzak mı kurmuş? Kurmamış. Ne o bahçede? Koş, koş, koş. Sadece tek yapmamız gereken onu alıp kırmızı anahtarı alacağız. Kırmızı anahtar bekle beni. Hop. Şurada görünmez olursak görür değil mi? Ana dur şey yapalım. Bakın. Dürbün envanterde yer var mı? Var. Yapalım. Allah tam da burada mı çıktı lan? Aç. Beni göremez ki. Bak şimdi. Dürbünü burada bıraktım. Tamam mı? Şuradan inelim. Thank you, take out please. Şöyle yaparız. Böyle yaparız, böyle yaparız, böyle yaparız. Buraya böyle açarız. Buna da basarız, trende çalışır. Buradan iner miyiz? Buradan çıkabilir miyiz? Envanterde bir şey yok çıkılacak. Ya çift zıplamayı da almamışız ya. İlla şuradan ineceğiz. Bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Buradan beni göremez değil mi? Ben de buradan gireyim. Görünmez oldum. İnşallah görmez. Abi gelirse. Peki. Şöyle duralım. Sıç. Ne yaptın? Gelirse.
Oh, sonunda çıktım lan. Bu yukarıda mı acaba? Yukarıda mısın lan? Hello bebesi. Lan! Lan tam da tren geliyormuş lan. Ben bineceğim, çekil. Tamam kardeşim, oynayacağım. Hop. Bak atarsan senin ben. Oo tamam, birazcık daha geri gelmemiz lazım. Tamam. Yaptım. Oh çıktık. Kaç tane yer var? Mıknatısa ihtiyacımız yok. Burada kalsın, bana ne. Bir tane daha şuradan aldık. Bunu şuraya koyuyoruz. Bir taneyle çıkabilir miyiz acaba? Bunu buraya koysak bak. Aa vallahi çıkıyoruz. Tamam. Oradan oraya rahat atlanır değil mi? Aa! Aç şemsiyeyi. Şuradan dur. Oh. Aha oradaymış. Hmm. Görmez oldum. Nerede lan bu? Lan senin göreceğin yedi ya. Ne yapıyorsun baby? Hello baby. Bizi gördü. Öyle yapsak kapandı. İnşallah görmez beni. Bahçede. Uuu, ayak sesleri bahçeden geliyordu. Hemen taki taka tiki taka yapıp geldik. Buraya da illa iki kutu koymuşuz yani. Hello neighbor. Lan yine düştük. Oo. Yine bahçedeymiş. Adam sürekli bahçede geziniyor. Bu ne ya? Tamam kardeşim. Hop. Hop. Yeter ya. Tamam kardeşim, gireceğim. Tamam kardeşim. Bekleyin hatta şimdi gireyim. Geldi. Geldi. Lan, lan diğer taraftaymış adam, arkamdan geliyormuş. Bir dakika arkadaşlar, bir yayın durdurup F